Geldi geldi. Al bakalım.
Uf, mis gibi de kokuyor kardeşim, ellerine sağlık vallahi.
Afiyet olsun. Ama Songül yaptı.
Songül nerede?
İçeride. Gelir birazdan. Yiyin siz, soğutmayın diyeceğim zaten.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Hani ben iş bakıyordum ya.
Hangisi canısı? Bize sürekli iş aradığın için karıştırıyorum.
Ya bu temizlik şirketiyle ilgili olan. Geri dönüş yaptılar. Yarın başlıyoruz.
Temizlik işi mi? Ya kızlar benim gibi star potansiyeli taşıyan biri için hiç uygun değil.
Geçici bir süreliğine Meral'cim, yani evin kirasını çıkarmak için.
Ben baktım.
Komşu, ne haber? Kadercim, merhaba. Oo, <laughs> makarna yeniyor. Afiyet olsun. Tabii gençliğin bir numaralı besini.
Buyurun, ne istemiştiniz?
Ha. Ee, şimdi Güney'cim, Selin Hanım, annen bize kahve makinesi aldı. Çok güzel. Yalnız makine yıkılıyor biliyorsun, çok güzel. Ee, cappuccino yapıyor, espresso yapıyor, çok güzel her şeyden. Fakat gel gör ki bizde kahve kalmamış. O yüzden e, komşuma geleyim sorayım dedim acaba kahve var mı diye.
Boşuna gelmişsiniz, bizde de yok.
Ha.
Sadece Türk kahvesi var.
Olur. O da olur, Türk kahvesi de olur.
Maalesef o da kalmamış.
Şimdi var dedi.
Kalmamış işte.
Ha. Oldu o zaman. Ben gideyim. Bir şeye ihtiyacın olursa nerede olduğumu biliyorsun. Kahve hariç tabii, o yok. Afiyet olsun. Hadi o zaman.
Güney ne oluyor? Ya adamı kapıdan kovmaktan beter ettin. Bir de kahve var deyip vermiyorsun falan.
O adama gıcık oluyorum Eylül. Kusura bakma Kader. Senin amcan biliyorum ama son zamanlarda çok gözüme batıyor.